Hepinize merhaba arkadaşlar. Need for Speed Heat'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar Need for Speed Heat'te şöyle ilerleyeceğim. Ara sıra modifiye şeklinde Need for Speed Heat'e devam edeceğim arkadaşlar. Oyun korsan versiyonu olduğu için kasmalar falan oluyor. Maalesef satın alamıyoruz. Pahalı. Yeni çıkan Hot Pursuit Remastered modda 200 liraya çıktı. 200 liraya daha hemen kaldırıp oyuna veremiyorsun biliyorsunuz arkadaşlar. Maalesef kanalımız henüz oyunları alacak kadar maddi destekte bulunmuyor bize. Evet, o yüzden katılım butonuna basarak belki oyunları almama, satın almama yardımcı olabilirsiniz orijinal oyunları. Evet, arabayı seçiyorum. Modifiye yaparak Subaru'ya devam edelim eğlencemize arkadaşlar. Hadi bakalım bunu performans kısmıyla önce ateşleyelim mi? Performansını yardıralım şöyle fullere doğru. Baksanıza oyunda kasmalar var. Ufak tefek ekip diyelim. Gönül isterdi ki bunu daha akıcı bir şekilde satın alarak oynamak ama maalesef alamıyorum abi. Yok, alamıyorum. Nereye geliyoruz lan? Yarış mı? Drift mi? Yol tutuşu iyi mi olsun? Drift mi olsun? Biliyor musun ne var dostum? Tamam, şunu takacağım işte ya. Hem jart hem jurt olsun. Hem yol tutuşu hem yarış olsun. Tamam. Geçiyorum şuna. Pek de fazla arabanın levelini yükseltmedi bunlar. Neden? Neden? Tamam. Lastik, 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 drift. Yol tutuşu arttır. Güzel, arttır, yükselt. Oğlum hiç yok mu ya? Tamam, şu biraz artırıyormuş. Bu da galiba süper ne bileyim neymiş. Evet, şuradan hızlıca bunlara biraz el gezdirelim. Bunlar pek fazla bir şey değiştirmiyor sanırım. Asıl olay orada bitiyordu. Drift kısmında ve modifiye kısmı. Aha burada bak yarışmış. Proymuş, yarışmış, proymuş, çarpmış, çurtmuş, çarpmış, çurtmuş. Bana arabanın levelini yükseltecek bir şey ver oğlum ya işte. Ha. Bu kadar yeterli oldu mu ki yani? Ben daha fazla iyi nitro istiyorum. Daha yüksek nitro istiyorum. Var mı? Arabamın nitrosunu böyle coşturacak. Oo, bunlarmış da bunlar da kapalı. Galiba bunlar başka bir şeyle açılan nitrolar. Tamam, tamam, bu kadar. Bizim için bu kadar. Şimdi bunlar yeterli. Hemen gelelim şöyle janttan başlayalım aga. Kendi jantları bunlar değil mi? Aslında güzel jantlar da. Daha çılgın bir şey takabiliriz diye düşünüyorum. Subaru'ya ne gider ya? Şu adını siz söyleyin. Sonlarda bir jant olması lazım. Hit'te de vardı sonlara doğru. Böyle Japon arabalarına giden jantlardan. Ah şu. Bu olmaz mı? Yoksa Şunu takıp beyaz renge mi? Ha tamam. Okey okey. Neymiş? Work'muş. Bunu takıp siyahta mı kalsın beyaza mı çevirelim? Dur bakalım, siyahta kalsın da sonra beyaza çevirip çevirmemize karar veririz. Gel bakalım. Tamam gel. Aidisler, fizikinler. Aidisleri seviyorum ben ya. Tamam, Aidisleri takalım. Toyota Trest olabilir ama gerek yok. Gerek yok şimdilik. Tamam gel dostum gel. Nereye gidiyorsun ya? Gel babaya gel. Tamam. Work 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 twerk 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 work twerk work twerk. Evet. Daha var, daha var, daha var. Daha var, daha var, daha var, daha var. Nerede kaldı lan? Tamam bu. Evet, tam bir Subaru. Subaru jantı. Tam bir Subaru jantı. Tamam. Hemen hızlıca şuraya gel bakalım oğlum. Hayır, hayır, hayır canım. Bu muydu ya? Evet, Aidis'leri takıyorum. Şimdi arabanın dış desenine göre jantlara renk seçeceğiz. Unutmayın. Aklınızda kalsın. Tabii ki de Subaru'nun hatta bu mavi olarak kalsın ya, değil mi arkadaşlar? Evet. Bence bu mavi olarak kalsın. Ne yapıyorsun lan sen lan? Offroad'a mı çevirdin bizi? Oğlum sen ne yaptın? Offroad'a mı çevirdin bizi ya? Bu mu bu mu? Bu mu bu mu? Karar verin, karar verin, karar verin, karar verin. Bu tabii ki de. Hadi bakalım. Tabii ki de o. Burayı dolduracak bir şey var mı şimdi? Bak olmadı. Olmadı. İşte olmadı. Orayı dolduracak bir şey olmadığına göre ben bunu değiştireceğim o zaman. O zaman bunu takarım ben. Sen orayı dolduramadın dostum. Sarı. Sarı olabilir. Hoşuma gitti gibi. Aslında siyah daha güzel. Hayır, ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Dur. Lazım değil. Üf. İşte bu. İşte budur. İşte bu. Şimdi şuradan bakalım nasıl duruyor. Ay boynuz gibi duruyor ya. Ama şu takılabilir. Tamam. Evet. Biz burada araba mı kullanıyoruz yoksa başka bir şey mi kullanıyoruz? Tamam, üzerindeki güzelmiş. Kaportada ne var ki? Tabii ki de şunu takarım ya. Yukarıdan aşağı doğru şöyle gidelim. Camları şöyle biraz karaltalım. Burası, orası, orası değil mi? Burası, orası. Takabilirim. Güzel. Takabilirim. Tamam, burasını hallettik. Şimdi gel bakalım. Seni mi takıyoruz dostum? Evet, çünkü oralarda senden takılıydı. Aa, çok çirkin oldu be. Çok çirkin oldu. Hiç değişmesek mi ya? Subaru'nun kendi şeyi kalsa böyle. Bu neymiş?
Çirkin gibi durdu ama dur bakalım ya. Tamam, bu kalsın. Tamam, at. At bakalım hadi. Hadi oraya da onu at. Şimdi burası belki toparlar. Tamam, toparladı gibi. Şimdi gel bakalım. Tamam, bu olsun. Çok fazla abartmaya gerek yok. Gel bakalım. Egzoz. Dışarı çıkacak şöyle. O değil de şöyle kalınından dışarı çıkacak bir şey yok mu? İkili mi? Hayır canım, o kadar da değil ya. Abartma. O olmaz ya. Tek kalın gider buna ya. Kalın ve tekli gider buna. Başka? Hayır, çok bir şey değişmiyormuş. Bunlar. Oh shit. Bu işte güzel. Sopaylar. Sopaylarda neler var bakalım uşağım. Üzerindeki tabii ki de. Burada. Burada. Oh shit. Bu güzelmiş. Tamam, bunu takalım uşağım. Hey yavrum hey. Hey yavrum hey. Jantlar siyah, mantlar piyah. Point. Pointle işim yok. Mavi olarak bırakmayı düşünüyorum bunu. Nitro renklerime dokunmayacağım. Neonlarımı pembişleri atabilirim. Dışarıda belki güzel olabilir. Onlara hiç dokunmayacağım. Ha sı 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 sı. Şimdi oldu işte be. Şimdi bana bak. Buna şey yapamıyor muyuz ya? Bizim şeyimiz neredeydi? Yukarıda aşağı bastırma kastırma. Allah Allah, burada değil miydi? Kornayı geçiyorum. Çok dandik kornaları var. Dandik korna. Aha. Uuu, tam yere fısır. Tam yere sıfır. Ses. Ses ver oğlum. Hey yavrum hey. Bir de şöyle. Uuu, daha agresif. İşte bu. Yalnız arabanın jantları rengini değişsem mi değişmesem mi? Bir bakacağım ya. Dur bakalım ya. Gel bakalım oğlum. Sen aslında çok siyah yakıştın. Hayır lan, renk. Renk, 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 renk. Siyah baya yakıştı ya. Ben yakıştırdım, bilmiyorum. Siz ne derseniz? Beyaz derseniz beyaz yapalım. Beyaz derseniz beyaz yapalım. Hadi bakalım. Olsun beyaz. Şimdi bakalım. Beyaz da güzel, siyah da güzel. Hangisine karar versek? Beyaz olsun ya. Beyaz daha güzel oldu bence. Bence beyaz daha güzel. Hey dur. Evet. Gel bakalım.
Evet. Tamamdır. İçtekiler kırmızı olarak kalsın mı? Kalsın. Kalsın, no problem. Kalsın kalsın dostum. Şimdi çıkmaya ve ateş etmeye hazırız. Şöyle bir gündüz çıkalım, sonra da karanlığa, geceye dalarız arkadaşlar.
If I were you, I would hit the streets at night.
Evet, arabamız hazır.
Remember, you're only spending bank on that ride if you've got a name.
Ateşlemeye hazır. Oyun şu an 120-140 FPS'lerde ama takılmaları var. Muazzam derecede korsan sorunudur diye düşünüyorum. Çık güzelim benim. Yürü bakalım. Hadi bakalım.
Looks like you've been doing something right. We just got the big invitation.
Şu yağmur yağmasaydı ya. Biraz kullansaydım sonra yağsaydı olmaz mı ya?
Spec out your car as high as you can and meet me when you're ready.
Of.
You're one race away from that sweet suspension kit.
Sese bak ya. Yırtıyor ya. Ya bir sus.
If you're up for it, meet me outside the old raceway.
Şurada arabanın sesini. Of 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 of. Of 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 of. İşte bu oyunun bu yönüne bayılıyorum ya. Modifiyesine, arabaların modellemesine, orijinal seslerine. Hey yavrum hey. Yavaş gel dostum, yavaş. Altımızda bir Subaru var dostum. Hey yavrum hey. Sen ne çılgınsın sen öyle ya. <laughs> Çok güzel değil mi arkadaşlar? Tükür oğlum, tükür. Ha işte bu.
Hey, it's Lucas. You keeping busy?
Şehre akalım mı? Şehirde FPS düşecektir büyük ihtimalle.
Just enjoying some downtime.
Yağmurlu bir havada zaten.
Oh, nice. You know, I was gonna say, people come to Palm City and they just think it's about downtown and the beach.
Palm City, Palm City.
And they should take a look around.
Hey yavrum hey. Çok güzel ya.
Ease off the gas, enjoy the scenery, go up into the hills.
Jantlar çok yakıştı.
You can live here for years and still find new places.
Bu oyunu arkadaşlar oynayacaksanız alıp böyle modifiye yapın.
So don't get dragged into, going from A to B all the time.
Takılın derim. Hele gecesi çok daha güzel.
Do the whole alphabet.
Şimdi geceye akacağız.
I will.
Gece çok, çok daha manyak oluyor.
You good? Yeah, it's nothing. Just wanted to check that the car's treating you right.
Gecesine akacağım şimdi.
Look, I'll get out of your hair. Relax. Take in the sights.
Harika bir şey ya.
I'll see you around.
Harika bir şey. Ya bunda yarış yapmak ve şey yapmak istemezsiniz. Gerçekten yarışları falan Need for Speed Most Wanted 2 gibi falan gibi çok eğlenceli değil. Mesela şu bir araba bu kadar hızlı, bu kadar şey olmaz ya böyle. Şuna bak, şuna bak. Daha bu hızlı araba değil. Bundan daha orijinal sürüş hissediyorsunuz. Çok aşırı hızlı arabalarda öyle bir böyle sağlı sollu oluyor ki dersin ki artık bu Need for Speed değil, başka bir şey dersin yani. Artık yarışmak bile istemiyorsun. O kıvamsız tada geliyor. Ama böyle sakin sakin kullanırken hiçbir sıkıntı yok. Egzozdan çıkan işte patlatmalar, onlar bunlar gayet hoş. Arabanın sesi çok hoş.
Geçelim mi karanlığımıza? Evet. Bak şöyle takılmalar oluyor saçma sapan ya. Geceye akıyorum. Evet. Gece güzel olacaktır. Gecesi çok hoş biliyorsunuz. Ha şöyle yağmursuz. Of of. Bak şimdi çok daha güzel ya. Çok daha güzel ya. Hey yavrum hey. Sizin için bir nitro açayım ya. Uhu, şalım. İşte bu ya. İşte bu. Gece ne kadar güzel ya. Bunun yakın uzak kamerası hangisiydi ya? Evet. Böyle daha güzel gözüktü ya. Gecede bir başka güzel gördüğünüz gibi. Ne oluyor lan? Kol mu gitti? Tamam, şu kamera açısı 10 numaraymış. Süper. Ya bu Heat'in neyini sevmedim bir de biliyor musunuz arkadaşlar? Ya bir dur ya, ne oluyor ya? Heat'in bir de neyi yönünü sevmedim biliyor musunuz arkadaşlar? Normal frenle araba böyle geliyorsun, dönmek için basıyorsun ya. Normal frenle kaydırmıyor arabayı. Normal frenle arabayı kaydırmıyor. Belki de şunda kaydırıyordur. Arabayı drift olarak ayarladığınızda kaydırıyordur. Bak bak bak. Freni abanıyorum. Almıyor. İlla da el frenini çekmeniz gerekiyor. El frenini çekmeden daha gerçekçi mi yapmaya çalışmışlar? Bununla ilgili yorumları siz yazın arkadaşlar. Ben bilemedim bu konuda. Değerlendiremeyeceğim. Ne söylesem yanlış olur, bilemedim. Ama Need for Speed alışkanlığımız var. Normal frene basarak kayma şeklinde dönmemiz çok daha keyifli oluyordu. Böyle sadece el frenine abanmadan dönmemesi biraz bana tuhaf geldi. İlla da el frenini mi çekmemiz lazım? O konuyu size bırakıyorum. Bir bölüm daha sonuna gelmiş olalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Subaru için like yapıştırmayı unutmayın. Bay bay.